Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Asır suresini okuyacağız. Ee, yöntemimiz şu. Bunu okurken, takip ederken. Öncelikle en fazla nerelerde hata yapıldığını, nerelere çok dikkat edilmesi gerektiğini ee, anlatacağız. Akabinde hepsini bir defada okuyacağız. Bu şekilde talim ile, tecvidiyle güzelce ezberlemiş olacağız inşallah. Evet, başlıyoruz. Vel asr. Burada en fazla yapılan hatalardan bir tanesi. Velasri. Velasr diye geçilebiliyor. Velasr denince şu aradaki ayın kayboluyor. Sanki lam üstün harekeliymiş gibi okunmasına sebep oluyor. Ama yanlış. Vel, önce bir lamı, cezimli lamı belli edeceğiz. Ardından as oraya geçeceğiz. Vel as. Bu da önemli. Şimdi duraklara geldiğimizde hani ayet sonlarında son harf cezimliymiş gibi davranacaktık ya. O yüzden şimdi bir önceki harfimiz de cezimli olduğundan satlan bil itibar şöyle tutarak ilerleyeceğiz. As, as şeklinde. Sonra innel insane, aynı hata burada da yapılabiliyor. İnnel insane denilerek. Halbuki önce cezimli olan lam belli edilecek. İnnel, sonra i'ye geçilecek. İnsane, innel insane lefi hus. Evet. En fazla hata yapılan yerlerden bir tanesi de bu. Üçüncüsü. Hamız nasıl olacak? Boğazımızdan hışırtılı bir sesle çıkacak. Hu. Hu değil. Hü hiç değil. Hüsür diyenlere, diyenlere de duyuyoruz. Hüsür hiç değil. Hüsür. Hem hışırtılı bir ses hem de kalın. Hu. Burada şöyle bir zorluk var. Kalın bir harften ince bir harfe geçiş. Ama önemli, dikkat etmemiz gerekiyor. Şu sin harfi, cezimli olan sin harfi nedir? İnce bir harftir. Haliyle onun inceliğini belli etmemiz lazım. Nasıl? Şöyle. Hoş, hoş şeklinde. Tamam. Hoş, ama S'yi ince yaptım diye Ra'yı da ince yapmıyorum. Hoş değil. Hoş Ama buna sat şeklinde hus yapmıyoruz. Hus şeklinde. Devam ediyoruz. İllellezine amenu ve amilus salihati. Buradaki ha'ya dikkat. Salihati diye ince okumak yok. Salihati ve tevasav ve tevasav olmaz. Vav değil. Vev. Vev harfi ince bir harftir. Ve tevasav bil hakki, hakki değil, hakki. Kef harfiyle karıştırmıyoruz bunu. Gaf harfidir. Bil hakki ve tevasav bis sabr. Burada da iki tane şimdi e, durak sonuna, ayet sonuna geldiğimizde e, ne yapıyorduk? Son harfimiz cezimliymiş gibi bir öncekiyle bitiştiriyorduk. Ama bakıyoruz bir önceki de onun bir öncekiyle bitiştirmiş. Y- yine nerede? Şu ilk başta ikinci ayetin sonunda yaptığımız, yaşadığımız gibi. Ama şurada B harfi biraz şiddetli bir harftir. Sab, sab. Bu bir tecvid kuralıdır. Kal, galgale denir buna. Galgale. Sab, yani B'nin o şiddetini, sertliğini belli edeceğiz. Sab, ardından r sesi. R, sab, r. Şimdi bu anlattıklarıma uyarak okuyacağım. Aynı anlattıklarımdaki gibi takip etmeye çalışalım. İlk önce dikkat etmemiz gereken yerler çizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Tekrar okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr.
Evet, namazlarda da çok rahat okuyabileceğimiz kısa bir sure. Burada bir şeyi daha e, anlatmak istiyorum. Şimdi kural şudur. Bir ayeti tek nefeste okumak. Mesela şurayı vel asr tek nefeste durdum. Sonra nefesimi tazeliyorum. Tek nefeste buraya okuyorum. İnnel insane lefî husr. Sonra tek nefeste de burayı okuyorum. Geri kalan kısmı. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Fakat oldu ki böyle uzun bir ayet denk geldi, nefesim yetmedi. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Böyle en uygun yerde durup sanki orada durak varmış gibi, hani şu e, duraklar var ya, buralar bunlar gibi sanki durak varmış gibi kendim hayali bir durak e, oluşturup orada duruyorum. Yapalım mesela, nefesim yetmesin. Nerede yetmesin? Şurada yetmesin. Şuraya kadar gelsin mesela. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakk. Burada duruyorum. Nefesim yetmedi çünkü. Ama böyle hani ayet ortasında durduğum için ne yapıyorum? Birazcık geriden alıp tekrar okuyorum. Nefesimi tazeliyorum, tazeliyorum. Ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Veyahut da burada buraya kadar gitmiş olabilir. Nefesim şuraya kadar. Ne yaparız? İllellezîne âmenû ve amilussâlihât. Değil mi? Durak olsaydı nasıl duracaktım? Böyle duracaktım. Cezim varmış gibi duracaktım. Sonra geriden alıyorum tekrar. En uygun yerden geri alıyorum. Ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hak. Burada bir daha nefesim bitti diye düşünelim. Yine duruyorum burada. Birazcık geriden alıyorum tekrar. Ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim.